Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım? Çünkü bir oyun buldum. Bir demo gene. They Are Here diye bir oyun. Heyecanlı olmamın sebebi şu. Oyun Türkçe. Sonunda Türkçe bir oyun buldum. Oyunda uzaylılar varmış kardeşim. Uzaylılar tarafından. Evet.
Ne? Evet, tarafından.
Hala yıllar sonra niyeyse bir Gora repliği hala beni güldürüyor ya. Niyeyse güldürüyor bilmiyorum. Demosunu beğenirsek tam oyununu oynarız. Bu cümleyi herhalde böyle bu kanalda hani az bir video olmasına rağmen 3-4 tane oyunda söylediğimi hatırlıyorum ya. Çok fazla demo oynadık. Neyse. Bayağı hikayeli mi hikayeli. Gracewood çiftliğinde açıklaması zor olaylar meydana geldi. 7 Ağustos gecesi Sherman ailesi gökyüzünde mısır tarlasının üzerinde son derece hızlı hareket eden parlak ışıklara tanık oldu. Işıklar kaotik bir yönde ve farklı hızlarda hareket edip tamam UFO görmüş işte. Hareket edip bir süre sonra kayboluyordu. Gökyüzünde meydana gelen bu garip olaylar 5 gün boyunca geceleri aynı saatte gözlemlendi. Çiftlik sahibinin belirttiği gibi tüm hayvanlar çıldırdı. Köpek saldırganlaştı. Kendisine saldırmaya çalıştı ve ısırdı. Pitbull'dur muhtemelen o. Çocuklar birinin pencerelerinin altında yürüdüğünü şikayetçi oldu. Tarlada çalışan çiftçi Peter Sherman insana benzemeyen garip bir figürü gördü. Bu nedir? Bilinçli bir aldatma mı? Kendine dikkat çekme isteği mi? Ya da uzaylı istilası hakkında bir sansasyon? Gazeteci Tyler Fox yerel bir gazeteci için bir fotoğraf çekimi amacıyla Gracewood çiftliğine gidiyor. Okey, bir gazeteciyiz. Bir olay var. Gazetecinin gözünden oynayacağız oyunu. Zaten bir korku oyunu yapıyorsan ana karakter gazeteci olacak. Gazeteci olacak. Çiftçi Peter Sherman ile konuşalım. Aa bak bunlar UFO. Röportaj için harika materyal. Aynen. Bunlar UFO'ya benziyor. Sizin evin üstünde de var bunlar. Merak etmeyin yani, anlarım. Burada jumpscare falan yemeyiz diye düşünüyorum ya. Oyun o kadar hızlı başlamaz diye düşünüyorum. Biri mi var lan orada? Direkt köpek böyle üstüme fırlıyormuş değil mi? <laughs> Evet, komik olurdu. Ne yazıyor burada? Bay Fox, bir görüşme ayarladık ama bir sorun oldu. Kızımız kayıp. Karım yardım için şehre gitti. Oğlum ve ben çiftliği kontrol etmeye gittik. Yardım için gelenlere karşılamazsak size ve polise bir not bırakacağız. Dikkatli olun, Peter Sherman. Hayda. Ev sahibi evde değil. Evi incele. Selamünaleyküm. Çalışmıyor. O zaman bizim aile bu mu? Bizim aile bu. Ya sesleri çok iyi yapan korku oyunlarından nefret ediyorum ya. Sesleri çok iyi bunun da. Bu tarladaki daireler ve diğer açıklanamayan olaylar hakkında eski bir gazete, görünüşe göre burada uzun zamandır böyle şeyler oluyormuş. Neden bunu bilmiyordum. Uzun zamandır böyle şeyler oluyorsa bizimkiler hala niye burada yaşıyor peki? Bizimkiler de gerizekalı. Üste mi çıkacağız? Burada bir şey yok. Yangın tüpü mü? Pompa mı? Ne lan bu? Ha, herhalde saldıran köpek bu. Ama Pitbull'a benzemiyor. Pitbull lan bu. Pitbull'a benziyor. Ben dedim Pitbull'dur diye. Abi odalar... <clears throat> Ev zaten korkutucu yani. Ha buraya da giriliyormuş. Ben kilitli zannettim. O da çok güzelmiş. O da harbiden güzelmiş. Burada ne yazıyor? Bu kızımızın odası. Gece garip bir ses duydum. Odasına girdiğimde yatağında değildi ve pencere tamamen açıktı. Bu yaratıklar tarafından kaçırıldığına eminim. Buradan girip kaçırmış mı yani? Peki bu ne? Bu kızı kaçırmışlar. Muhtemelen kayıp bir kıza aitmiş. Eğer dikkatlice dinlerseniz çok garip sesler ayırt edebilirsiniz. Dinleyin. Garip bir ses yok.
Ha, ben duyamadım. Bunu arkamdan kim kapattı? Ben kapatmadım ki. Ne bu? Aa, resimlerini çekmiş lan bu. İnternetten fotoğraf. Galiba Peter Sherman böyle bir şey görmüş. Ürpertici görünüyor. İnternetten olduğuna emin miyiz? Arkalarında bir şey var mı? Yok. Of. Gece böyle bir şey gördüğünüzü hayal etseniz harbiden ya. Burada bir şey var mı? Yok. Kapıyı arkamızdan kapatalım. Ne ölür ne ölmez. Yerde de bir şeyler var. Kitaplar var. Bari evi dağıtmadan şey yapaydınız, toplasaydınız biraz. Çok uzun bu ya. Eski günlüğümü buldum. 15 yaşındaydım. Bunu nasıl unutabilirim? Metin. Bugün hayatımın en şaşırtıcı ve korkutucu günüydü. Uzaylıları gördüm. Ailem yalan söylediğimi düşünüyor ama bu doğru. Nehirde terk edilmiş bir iskeleden balık tutuyordum. Aniden arkadan gelen bir uğultu beni sersemletti. Arkamı döndüm. Toprağın hemen üstünde yanıp sönen dört ışığa ya da pencereye sahip büyük bir disk dönüyordu. Beni havaya fırlatan bir darbe hissettim. Sanki ağırlığım yokmuş gibi havada asılı kaldım. Etrafımdaki her şey göz kamaştırıcı bir şekilde parladı ve galiba bayılmışım. Gri tenli ve iri gözlü bir üç uzaylı gördüğümü hatırlıyorum. Tamam, uzaylı gördüğümü röportaj için harika materyal. Sonunda bir şey yazıyor mu böyle? Tamam, bir şey yokmuş. Ne oluyor lan? Aha. Al sana röportaj için harika materyal. Adamlar indi bile buraya. Hadi bakalım. Ha, el fenerimiz. Haydi. Hayda. Bizim arabanın ışığı herhalde. Ha. Ne oluyor? Aa, geliyor. Ben de sana geleyim. Uzaylı olsan İnsan insandır diyeyim, bir de burada bir replik daha söyleyeyim. Ha, kapıyı açıyor, bir şeyler yapıyor. Ben direkt koşuyorum ya. Bayağı koşuyorum şu an. Dışarıda bir şey yok. Burada bir şey var. Ben bu odaya giremiyordum, doğru. Bu ne dayı? Bu ablamız niye çıplak? Abla sen kimsin ya? Çıkabiliyor muyum bundan? Çıkamıyorum. İzliyor, izlettiriyor bayağı şu an. E yani. Evet. Sinyal yok. Gerdi. Oyun gerdi. Arkamı döndüğümde bir şey var mı peki? Yok. Çocukluğumdan bu yana baş ağrılarından şikayetçiydim. Hala da bu işkence yaşamaya devam ediyorum. Onlarca kez doktorlara başvurdum ama kimse bu baş ağrının ortaya çıkış nedenini açıklayamadı. Ancak şimdi doktorların neden migreninin sebebini tespit edemediklerini anladım. Cevap basit: kaçırılma. Sadece eski günlüğümü bulduğumda hatırladığım uzaylılar tarafından kaçırılma olayıdır. İşte o zaman benim migrenim başlamıştı. Kulağımın arkasında fark ettiğim kesikler onlardan kalan bir iz. Tam orada yara izi. Ya siz bunları okursunuz. Ha, o neymiş lan? Ben görmemiştim ha. Kulağın arkasında bulunan uzaylılar tarafından yerleştirilmiş bir implantı kesip çıkarttığını söylüyor. Ha. Güzel. Bizim de migrenimiz tuttu herhalde şu an.
Dışarı çıkalım bence. Çıktık. Oğlum bunlar 3 değil miydi lan? 5 olmuşlar ha. Evet, birisi ayrıldı. Birisi ayrıldı. Bize doğru mu geliyor nedir? Bence yeterli. Bence bu kadar yeterli. Bence gazeteci olarak görevimizi yerimize getirdik bence. Arabaya doğru gidelim. Koş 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 koş. Bu ne lan? Kıyafet. Aa. Ne, kurtulduk mu? Güzel. Çok iyi. Tabi çalışmaz. Tabi çalışmaz. Tabi çalışmaz. O siktir. Kocamanmış lan. Ya bunu dünyada bir tek ben mi görüyorum? Aa, kırmızı oldu. Ve 3 kişiler bize bakıyorlar şu an. Öldük mü? Güzel. Çok kısaydı. Demoydu da. Güzeldi. Türkçe olması da güzeldi. Türkçe olması hiçbir işe yaramadı gerçi. Sadece notları okuduk da. Her neyse. Güzel oyunmuş. Çok kısa bir video oldu. Acayip kısa bir video oldu. Ben de bunu istemezdim. Neyse. Abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi.